Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda Hetzner ve OVH Cloud firmasının kıyaslamasını yapacağız. Hangisi sizin için daha iyi, hangisi hangi kullanım amacına göre daha iyi, bunu anlatacağım. İlk öncelikle Hetzner bir Alman firması, OVH ise bir Fransız firmasıdır. Burada büyüklük olarak OVH Hetzner'den biraz daha büyüktür, yaklaşık belki 8-10 kat kadar. Çünkü OVH'ın yaklaşık 4-5 lokasyonda ve 4-5 kıtada kendi veri merkezleri var. Burada da hatta direkt görebiliriz. Şöyle bakalım. OVH Data Center Map diye baktığınızda buradan bulabiliriz. Burada görmüş olduğunuz üzere Asya Pasifik, Hindistan, Singapur ve Avustralya, Sydney bölgesinde veri merkezleri var. Avrupa'da ise Fransa'da 4 tane yerde, Almanya'da, Polonya'da ve İngiltere'de var. Bir de Amerika'da, Kanada, Kanada'da 2 tane de Amerika bölgesinde veri merkezleri var. Toplamda 9 ülkede bir veri merkezleri varmış. Burada OVH yaklaşık neredeyse Equinix'te yarışıyor. Burada bayağı şeyleri var. Hatta kendi o kabloları var. Yani veri merkezinden veri merkezine giden kendi internet kablolarıyla yayın yapıyor. Bu sayede internet hattı ve sunucuları bu kısımda maliyeti düşüyor. Ama Hetzner'de böyle değil. Hetzner'de maksimum 10 gigabit port alabiliyorsunuz ve size unmetered hizmet vermiyor. Terabyte başına, yani upload terabyte başına 1 euroluk bir fiyat biçiyor. Burada diyor ki ben sana hiçbir şekilde unmetered hat vermem. Ne kadar upload kullanırsan ben sana o kadar fiyat yansıtırım diyor. Ama OVH'de böyle değil. Eğer yüksek bir trafiğe ihtiyacınız varsa burada Bare Metal VPS'e geldiğinizde Dedicated Server'a tıkladığınızda burada tüm paketleri, tüm kategorideki dedicated paketlerini tek sayfada görebilirsiniz. Bunun yanında OVH'de fiyatlar biraz yüksek. Hetzner'de fiyatlar bir tık daha uygun. Hemen göstereyim size de. Burada aşağı indiğimizde 10 gigabit ve 50 gigabit private hat var. Muhtemelen bu private hat OVH sunuculardan OVH sunucularına giden. Burada bakalım daha yüksek var mı? Burada 20 gigabit'e kadar bir fiziksel sunucu paketimiz var. Bunu daha da arttırabilirsiniz muhtemelen konuşup. Ben daha önce konuşmadım. Yani direkt burada 20 gigabit bir paket alabilirsiniz. DDoS konusuna gelecek olursak OVH'ın kendisine DDoS koruması var ve panel üzerinden de ekstra firewall panelleri var. Hatta şurada da zaten dedicated kısmında Burada görebilirsiniz. Buradaki oyun sunucularında DDoS koruması var. Tabi bu belirli bir standartlarda her korumayı direkt olarak şey yapmıyor, korumuyor. Burada önemli olan şey, herhangi bir sanal sunucunuza saldırı gelirse diğer sanal sunucularınız kolay etkilenmiyor. Ama Hetzner'de ne yazık ki böyle değil. Gelen hattı direkt içeri alıyor. Örnek olarak 1 gigabitlik bir sunucunuz varsa 1 gigabit üstü saldırı geldiğinde ana makineniz dahil satüre olabiliyor. Bunun yanında fiyat olarak Hetzner daha iyi ama yüksek bandwidth ve trafik olarak OVH daha iyi. Sonrasında destek olarak OVH'da herhangi bir desteğe ihtiyacınız olursa bu OVH'da 2 güne kadar sürebiliyor. Belki 3 güne kadar desteğin dönüş süresi var. Hetzner'de bu süre ortalama 30 ile 40 dakikadır. Yani sunucunuza bir problem oldu, Hetzner destek ekibi genelde 30-40 dakika içerisinde dönüyor. OVH'da birkaç gün demiştik. Sonrasında sunucu özellik ve config'e gelirsek OVH biraz daha yüksek. OVH ve birçok şeyde yeni nesil işlemciler kullanıyor artık. Eskiden böyle değildi. Birazcık daha eski nesil kullanıyordu. Burada tamamen donanımlarını yenilemiş. Genelde baktığınızda Gold'un yeni seri DDR5 RAM'li makineleri var. İşte Epyc'in son nesil işlemcileri var. O yüzden bu da fiyatları arttırıyor. Eskiden OVH'da IP'ye tek seferlik para ödüyordunuz. Artık bu aylık oldu. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Ama IP Hetzner'e göre daha ucuz olması gerekiyor ve kurulum ücreti bildiğim kadarıyla şu anlık yok. Yani eskiden OVH'da çalışıyordum, tam bilmiyorum ama Hetzner'de ise IP kurulum ücretleri var. Onu da gösterelim. Hetzner Additional IP. Additional IP Price desek çıkar mı? Burada görmüş olduğunuz üzere Hetzner'in güncel IP fiyatları bu şekildedir. Aylık bazda bir IP alırsanız, yani şu kısımlar sizin kullanacağınız. Ve ne yazık ki yüksek şeylerde çok ciddi bir şekilde setup ücreti ödüyorsunuz. Yani bu kadar setup OVH'da yoktur. Olsa bile çok azdır. OVH'da IP adresi ucuz. Hetzner'de pahalı fakat OVH'da da IP sorunları olabiliyor. Yani IP adresiniz bazen çalışmayabiliyor. Bazen gateway adresleri farklı olabiliyor. Çalıştırmak için bazen ter dökebilirsiniz. Sonrasında yüksek trafikte OVH dedik. Destekli Hetzner, fiyatta Hetzner, yüksek bandwidth ve benzeri DDoS korumada OVH, config, yeni nesil config ve yüksek şey istiyorsanız, özellik, RAM, işte CPU, disk, hat istiyorsanız burada OVH. Burada aynı zamanda OVH'da şöyle bir güzellik var. Örnek olarak buradaki fiyat Herhangi bir sunucu aldığınızda şeyler var. Burayı yapılandırabiliyorsunuz. Mesela 10 gigabit hat burada 500 euro. Çok ucuz. Sonrasında burada sözleşmeler var. Eğer buradaki sözleşmeleri şey yaparsanız 115'e kadar bir ücret düşüyor. Aynı zamanda kurulum ücreti sizden almıyor. Ama siz aylık, ben aylık alacağım, hani birkaç aylık projem var diyorsanız burada ekstradan size şöyle bir kurulum ücreti çıkıyor. Yani sunucunun fiyatı 1500 euro olurken ekstra 1000 euro da kurulum ücreti çıkıyor. Artı VAT, yani Avrupa'da yaşıyorsanız artı VAT ödüyorsunuz. Burada bunu da belirtelim. Herhangi bir sunucuya sipariş verdi tıkladığınızda buradaki config'i daha iyi yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Bakın 2.3 TB'a kadar RAM desteği var. Hetzner'de genelde 1.5 TB'a kadar config'ler var. Çünkü Hetzner genelde workstation anakartlar kullanır. Bunlar da muhtemelen workstation anakart kullanıyor ama birazcık daha yeni, gelişmiş bir anakart kullanıyor. Ya da ellerinde yüksek gigabyte'lı RAM'ler var. Yani 64 ve 128 GB slotlu RAM'ler olduğu için buraya kadar 2.3 TB'a kadar RAM desteği oluyor. Burada da 2.3 TB'ı yükseltmek istiyorsanız ekstra 1024 euro ödüyorsunuz. Bu yani yapılandırabilirlik konusunda OVH daha iyi. İster burada şey yapabilirsiniz. NVM boyutlarınızı yükseltebilirsiniz. Burada da lokasyonları seçebilirsiniz. Lokasyon seçeneği olarak da OVH. Çünkü bakın görmüş olduğunuz üzere ister Almanya'dan alabiliyorsunuz, ister Kanada'dan alabiliyorsunuz, İngiltere, Avrupa'nın belirli ülkeleri. Burada da ekstra data center lokasyon olarak OVH iyi. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. IP seçeneği çok istiyorsanız, bir proxy işi yapıyorsanız, bir VPN işi yapıyorsanız ya da SEO işiyle uğraşıyorsanız IP adreslerin geolokasyonları var. Bu lokasyonlardan belirli IP'ler alabiliyorsunuz. Örnek olarak sunucunuz Fransa'da, IP adresinizin lokasyonu Fransa, Amerika, İngiltere olabilir. Burada OVH'da sipariş verirken bunu görebilirsiniz. Yani IP adresinizin farklı olsun, her subnet, her bir aralık farklı olsun istiyorsanız OVH bu konuda daha fazla şey iyi. OVH'in milyonlarca IP adresi var ve istediğiniz lokasyonda IP adresi alabiliyorsunuz. Sonrasında aynı zamanda şurada yeni gördüm. Burada toplu sunucu diye bir şey var. Bunu tam bilmiyorum, video çekerken gördüm. Buna da bakabilirsiniz. Burada da toplu bir sunucu satın, toplu bir kiralama ya da herhangi bir şey var. Anlamadım tam olarak. Burada da toplu sunucu için toplu fiyat almış ve gayet uygun. Toplu sunucu almak istiyorsanız yaklaşık 96 server için 3875 TL ödüyorsunuz galiba. Tam araştırmadım. Bunu da direkt gördüm. Buna da bakabilirsiniz eğer toplu bir sunucunuz varsa. Hetzner'de böyle bir şey yok. Bunun yanında Hetzner VPS kısmına gelecek olursak VPS'leri de tanıtalım. Şöyle şuraları kapatalım.
Şimdi burada Hetzner VPS veya Hetzner Cloud ya da OVH Cloud'ları karşılaştırırsak şöyle bakalım. Şimdi burada da yaklaşık 3 tane VPS paketi var. 16 16 160 GB NVM. Burada tüm paketlerimize bakalım. Burada dezavantajlardan bir tanesi çok az bir NVM slotu var ve bandwidth çok az. OVH'te Hetzner'in Cloud sunucularında ise bu arkadaşlar şeyler çok iyi. Hetzner burada OVH'ı ciddi bir şekilde geçiyor. Hem NVM disk olarak hem burada terabyte kotası vermiş mi? Burada unmetered, yani burada 2 GB unmetered vermiş. Burada ise bu sunucular 20 gigabit hızında. Ve trafik sadece download için geçerli, upload için geçerli değil. Burada da aynı şekilde Hetzner Cloud'daki sunucularda yaklaşık 4 tane ülke var. Burada Almanya'nın Falkenstein ve Nürnberg, Finlandiya'nın Helsinki, Singapur ve Amerika'nın iki bölgesinden sunucu alabiliyorsunuz. Burada Almanya'da trafikler yüksektir ve 20 gigabit port hızına sahiptir. Ve disk alanı daha yüksektir. Yani burada herhangi bir web serverınızı ya da uygulamanızı burada kolay bir şekilde barındırabilirsiniz. Burada ise fiyat olarak Hetzner daha ucuza geliyor. Disk olsun, şey olsun. Yüksek bir trafik ihtiyacınız yoksa Hetzner Cloud'u kullanabilirsiniz. Ve Hetzner de yeni nesil işlemciler kullanıyor. Burada dediğim gibi DDoS koruması ve benzeri şey alıyorsanız o zaman OVH'ı seçmeniz gerekiyor. Genel olarak böyle, yani DDoS koruması ve şey istiyorsanız, yüksek bandwidth istiyorsanız OVH tercih etmeniz lazım. Eğer fiziksel sunucularda ben çok iyi bilmiyorum, sunucumu bozarım, işte donanımını kurcalarım, BIOS'unu patlatırım diyorsanız burada Hetzner'i kullanmanız gerekiyor. Çünkü firmalarda geri dönüş süresi çok önemlidir. Yani bir sistem patlattığınızda 2 gün OVH'ın beklemesini beklerseniz yani müşterilerle aranızda ciddi sorunlar oluşabilir. O yüzden Hetzner bu konuda birazcık daha iyi teknik destek olarak. Genel olarak durum böyle. Benim unuttuğum yerler varsa yoruma siz de yorum yaparsanız, bunu anlatmadığınız zaman bu konuda OVH daha iyidir ya da Hetzner daha iyidir derseniz ona göre insanları bilinçlendirebiliriz veya yorumunuzu sabitleyebilirim. Aynı zamanda biz OVH ve Hetzner için sunucu kurulumları, fiziksel sunucu kurulumları, işte şifre sıfırlama, veri kurtarma gibi şeyleri de yapıyoruz. Arıza tespitleri ve benzeri şeyler de yapıyoruz. Bu konuda da bize ulaşabilirsiniz. Video açıklamasına da zaten WhatsApp iletişim adresimi ekleyeceğim. Videom bu kadar da umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.